Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biraz bitki bakımı hakkında konuşacağız. Orkideleri çok seviyorum ama belli bir dönem sonra çiçeklerini döküyorlar ve böyle saplar halinde kalıyorlar. Dolayısıyla onların yeniden çiçeklenmesi, yeniden yapraklanması için neler yapmamız lazım onu konuşmak istiyorum sizinle. Daha önceden bunu denemiştim. Bana da çok sevdiğim bir arkadaşım göstermişti. İşe yaradığını görünce sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi şöyle, bu görmüş olduğunuz grupta 3 farklı orkide var aslında. Onun çiçekli halini de şöyle kenara koyarım. Bakarsınız çok güzeller bunlar bir arada. Lila, açık bir mor ve beyaz bir orkide. Üçü aynı anda çiçeklendiğinde mükemmel bir aranjman oluyor. Şimdi peki biz bunu yapmıştık. Mesela bunun şuradaki köklerini görebilirsiniz. Bakın burasını, bunu fotoğraflarda da gösteririm. Buradan yeni yapraklar ürüyor. Peki gelelim şu yeni iki tane orkideye. Bunları öncelikle şöyle bir tokasını çıkarayım ve size bunu göstereyim. Şu şekilde. Bakın burası çiçeklerin olduğu yer artık döküldü ve şöyle geldi, artık kurumaya başladı. Buna izin verirsem tamamı kuruyacak ve köklere bile zarar verebilir bu durum. O yüzden bunu nasıl engelleriz şimdi onu konuşacağız. Kuruyan orkide dallarımızı düzenlemek için şimdi ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi mum. Mumu yakmak için bir çakmak ve bir makas. Hayır, orkideyi kesmiyoruz diye üzülebilirsiniz. Orkide sevenleri biliyorum çok hassas oluyorlar ama şimdi şu kısmı bir göstermek istiyorum size. Bu kuruyan kısmı görüyorsunuz. Bakın şuradan itibaren kurumaya başlamış ve şu dal burası kurumuş. Şimdi ben bunu buradaki öbek kısmından kesiyorum. Bakın buradaki ıslaklık kısım kaldı. Şu an kurumuş olan bu dal kısmını kestim. Biraz alt kısmı yeşildi. Şimdi biraz buraya mum sürmeniz gerekiyor. Genelde bal mumu sürüyorlar ama normal mum da gayet iş görüyor. Önemli olan mumla orayı kapatmalısınız ki hava almasın. Yanlardan patlayıp yaprak verebilsin. Mesela şunun bölümü öyle. Bakın fotoğrafını da koyarım. Şu kısım öyle. Burası mumlu olduğu için buradan yeni bir yaprak verdi. Hemen şöyle eriyen mumdan alıp sürüyorum. Hatta üzerine damlatabilirseniz bu pasta mumları çok çok daha iyi olur. Tamamen kapandığından emin olmalısınız. Eğer burası tam kapanmazsa maalesef kurumaya devam eder. Çünkü hava almış olur o zaman. Ben şöyle mumumu damlatarak üzerine. Evet, artık tamamen kapandı. <laughs> Şimdi gelelim diğer dala.
Bu bir tanesi bir köktü zaten. Şimdi bu da diğer kısım kök. Bunu tekrardan tokalıyorum bu süslerine. Bu arada bu süsleri de bulundurmasanız daha iyi olur diyorlar. Ama benim hoşuma gidiyor. O yüzden ben koyuyorum. Normalde çok da iyi olmuyormuş o süslerin olması. Hava almasına engel oluyormuş. Şöyle de tokaladım bunu. Artık buradan güzelce patlayabilir. Hatta size şunu göstermek istiyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bunu gördüğünüzde şaşıracaksınız da. Şöyle bir çıkaralım. Şimdi bakın bunun şurasına dikkat ederseniz zaten patlamak üzere burası. Tam şu bölüm. Zaten burası hani artık ben buradan yeniden çıkmak istiyorum diyor ve üst kısım kurumuş. O yüzden o patlayacak yere zarar vermeden şöyle kesiyorum. O parçayı kestim ve kestiğiniz parçanın minicik bir yeşil kısmı kalsın. O önemli. Tekrardan mumumu yakıyorum ve burayı kapatacağım. Bu buradan tıpkı şunun gibi patlayarak devam edecek. Ve sonrasında bu yapraklanma sürdükten sonra da çiçeklenme dönemine başlıyor. Zaten 1,5 yılda bir ya da yılda bir çiçekleniyor diye biliyorum. Yani orkide sevenler aslında iki tane çubuğu <laughs> seviyor gibi bir şey oluyor. Çünkü hani uzun bir süre bu şekilde kalıyor. Çok fazla çiçekli dönem olmuyor ama açtığında mükemmel göründüğü için yine orkideyi seviyoruz. Ben de çok seviyorum orkideyi. Şimdi eriyen mumdan zarar vermeden burayı kapatıyorum. Şöyle. İsterseniz eğer orkidelerim daha güzel büyüsün, daha çabuk canlansın istiyorsanız, bunu da o orkideyi çok seven arkadaşım söylemişti. Muz kabuklarını eğer bekletirseniz suyun içerisinde ve o suyu sulama suyu olarak kullanırsanız orkide için mükemmel bir vitamin kaynağı oluyormuş. Bu çiçekçilerde satılan vitaminli sular var ya, onlar gibi oluyormuş. İsterseniz deneyebilirsiniz. Ben şöyle burayı da kapattım ve işte orkidelerim şu an hazır. Artık bunlar yeni dönemde çiçeklenmeye başlayacaklar. Sağlıkla büyümelerini istiyorum. Çünkü çiçekliyken gerçekten çok güzel görünüyorlar. Evet, işte videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen like kısmına basmayı unutmayın. Bu bilgileri faydalı bulduysanız elbette ki like butonuna basmayı unutmayın. İsterseniz çiçek seven başka arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.